Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oh, konuşamadım. <laughs> Brawl Stars önce arkadaşlar, Brawl Stars Brawl Stars gerçekten güzel oyun. <laughs> Öyle işte Brawl Stars oynayacağız, ne yapalım. Bugün azıcık çok geç, yani saat neredeyse sekiz falan oldu. Ee, çünkü azıcık geç çekmem gerekti. Arkadaşlarımla top oynamaya gittim. Şey yaptık. Orada video çekecektim. Başkaları geldi. Merhaba merhaba dediler. İşte başka bir şeyler dediler. Ve öyle işte. Ben her zamanki gibi azıcık kasıldım. Mükemmel bir şekilde. Bakın artık bunu çıkardım. Bunun adını bilmiyorum. Kar. Şimdi tek hesaplaşma oynamak istiyorum. Tek hesaplaşma. Hesaplaşalım tekle. Bu karakterle iyi oynayacağımı düşünüyorum. Aha ya, Frank var ya. Frank nerededir ya? Ne dedin abi? Ne dediğini hiç anlamadım bu arada. Hocam üç tane yanımda beleş yük var. Alırım onları. Ama o, o diğer arkadakini almam. Bak şuradan şöyle zınk diye bir kodum. Ulan az önce daha, daha az vurmuştu ama. Neden öyle vurdu? Aha. Gel buraya. Aha, sıkıştık baş başa. Bu birilerine vururken daha az şey vuruyor ya. Daha az vuruyor. Ay daha çok vuruyor. Nerede beş savaşçı kaldı lan? Ne bileyim böyle bir canım istedi atmak. Aa, aha orada bir aa Frank dayı ne, ne haber? Hello Kitty. Hello Kitty dayı ne yapıyorsun Hello Kitty dayı? Allah. Allah. Cin git lan. Tövbe bismillah cin geliyor. Aa! Hayır. Sıkıştım. Ama sıkıştım. Alır. Ah be. Sıkışmasaydım alırdım. Ultim de dolmuştu. Neyse ikinci olduk. Keşke cini öldürseydim. Öyle deyince de çok değişik oluyor. Nine game. Çok nine bir game.
Bu arada burada Spike'ı görebiliyor musunuz? Bakın şurada bir Spike var. Spike'ın çorabı gibi bir şey. Acaba neden her yerde Spike var? Hayır ya, şimdi burada bir tane Emz olacak. Ben yokum burada, merak etme. Aha buldum seni, gel yakalayayım. Ama Emz, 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 Emz. Aha öldürdüm öldürdüm. İşte beleş yükler. Kırılmış hala onu atıyorum. Daha çok gelir belki. Aha hemen dört yükü kaplıyoruz öyle. Dan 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 dan. Döndüm Mevlana gibi. Şimdi ben buranı mesela bunu attım arkasına geçtim, ne oluyor? E, içinden geçiyor ama böyle normalde geçmiyor. <laughs> Neden? Oyun yapım hatası. Bak çat. Ha dur ona çarp. Aa Rosa ne yapıyor? Rosa ne la? Gel. Dırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Bunu çok seviyorum. Hey yine hesaplaşmaya kaldık. De, aha. Bam ba bam ba bam. Sen ben, sen beni öyle kesebilir misin? Ha işte budur. Adamsın koçum. De. O on kademeye hızlı geldik. Hiç de komik değil. Lan normalde de şey olmuyor. Bir dakika ya, ben kıyafet alabilir. Ay yanlış şeye girdim. Şimdi ben kıyafet alabiliyor muyum? iki bin taşım varsa. Merak ediyorum. Ama bence alamıyorumdur ya. Aa alabiliyor. Hmm. Bu alabiliyor mu? Alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum? Ha, buradan mı alıyoruz onu? Neden attım? He. Şimdi. Oğlum yok lan, ben bunu alamam. Bir de alabilir miyim diye şey yapıyorum. Hayal kuruyorum. Ama bunların kostümü güzelmiş lan. Aa ben bunu alabilirim. Ben bunu istiyorum. Yeah. Artık goblin var. Merhaba. Doğru yanlış geldim. Oo bu iyiymiş lan. Ay. Şu kulaklık takmaktan şey şeyim acıyor. Ay. Nedir? Üst başım ağrıyor ya. Orada şey var da rahatlatmak için yer var da kaşınıyor ha.
Başla abi. Ben goblinim lan. Bak mesela bir dakika lan. Burada kaç vuruyor? iki bin, ay, iki bin ne ya? sekiz sekiz yüz seksen sekiz vuruyor. E burada da dokuz, ya hep dokuz bin diyesim geliyor. dokuz yüz, e buna da bin vuruyor. Yani bin yüz, ya Allah'ım hayır hayır hayır. Bu kadar kaçıcı bir adam görmedim be. Ama en azından aldım. Ulan ben goblinim. Aha. Tara merhaba Tara merhaba Tara. Seni taram. Seni tarayacağım Tara. Aa! Aa! İçine çekti beni. Kimse beni şu an görmüyor. Brrr, hayır. Aa, ya. Ah be. Üzülme be goblin. Şimdi ben buradan ne alsam? Ya ben şu spatula istiyorum ama bana Mortis falan filan çıkmıyor ki. Onlar onlar alsa alırım. Bak mesela e, şu bu ne lan? İşte bunlar full. E, bu da yakında full olur. Full olur. Bir de şeylerin full. Bunlar. Goblin kardeş sana görüşürüz diyorum. Bunu seçiyoruz ve ben Bull'la oynamayı da seviyorum. Yine Bull. Bak Kerem Aktürkoğlu. Oğlum o oldu. Dedi Kerem Aktürkoğlu'nun büyüsü her yerde işe yarıyor. Uhu. Tırıt. Pıtı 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 pıt. Geldik geldik. Benim adım Bull. Siz alın, ben almayacağım. Ha, kilitledim onu. Ay. İki tane Colt yan yana gelmemeli. Baba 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 baba. Bir tanesini aldık. Diğerini de şöyle bir ittirdik. Aa, ama ama adam arkamdan. Aa kardeş oğlum ne ara biz geldik bununla da. Kardeş sen kaç buradan, öleceksin. Öleceksin oğlum, öleceksin. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum. Beş, beş saniyede ölemezsin herhalde. Son bir. Oh doğdum. Ama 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 ama. Heh, tamam. Ölme sakın ölme bak. İki Colt yan yana. Aa hayır hayır sakın sakın. Oğlum. Güvenli güvenli. Ama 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 ama. Olmaz işte. O zaman taktiği değiştiriyoruz. Dururut tut dururut. Dururut tut dururut. Bak. O zaman El Primo. Gürlür.
Dırıt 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 dırıt. Heh, tamam açıldı. Dırıt dırıt dırıt. Ya. Neden karşıda Alpir? Aa. Hırrrr. Kim çıkarıyor lan onu? Merhaba Baça Baç. Benim adım Baça Baç. Ha, ben Barça taraftarı değilim ama ulan arkamdan yeni geldiğini fark ettim. Abi gol yedik be. Hep bu da benim yüzümden. Üf, taktiği yine bir. Lan başka taktiğim kalmadı. Baça Baç. Al Baça Baç. Gel şuraya Baça Baç. Ya bak git şuradan. Aha. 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 Gole gidiyorum lan, yensen alsana onu. Bir dakika kardeşim. Baça Baç kardeşim. Baça Baç. Birazdan ultini kullanacaksın. O kadar eminim ki. Bir şey yok. Ya bak Allah seni bildiği gibi yapsın. Ah be. Lan bu videoda da çok ah be diyorum. Baba baba. Ya yeter artık şunları kendim şey. Hayır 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 hayır. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Olmaz ki, olmaz olmaz. Aynen aynen. Çok işe yaradı ya taktik. Al kardeşim. Kardeşim bak. Öne doğru. Bak onların önünü kırıyorum bam diye. Atarsın işte budur be. Onların önünü kırdım. Dırırın dırırın. Aha Allah razı olsun kardeşim. Ah be. Bizim şeye gitti. Lan kaç kere. Arkadaşlar bu videoda kaç kere ah be dediğimi yine yorumlara yazın. Hayır yemeyelim. Tamam bu taktik işe yarar ya. Çünkü en azından bir gol attık. Ama ben kupa kaybediyorum. Sıkıntı. Çok sıkıntı. İşlerdeyim. Bu işleri iyi başaramam. Ben yapamam. Nasıl ben tek katılabilirim? İki kişi oldu. Of, tekte bir an beş kişi geldi. Beş kişi değil, dört kişi. Dört kişi de değil, on beş kişi. Lan bir kere yenelim, hiç yenemedik. Yendik pardon. Ba ba ba. Lan yeter artık. Ya bak benim sinirimi bozmayın. Onlarda Leon mu var lan? Bir de bir kere efsane olsa şaşarım. Merhaba merhaba merhaba. Çok ge ma çok. Bunu ben neden düşünemedim ya? Ulan bizim adam kendi kalesine mi attı? Ne oldu lan? Ulan seni gidi Dynamike. Bam diye şöyle. Aha hepsini aldım lan. Ulan yürüsene. Evet. Şimdi mükemmel bir şekilde. Şöyle. Evet kır önünü. Ya nasıl değil ya? Ya Allah'ım ya. Her zaman yeni yine yenildik değil mi?
Arrrr, sanki ayı bekliyor sanki. Belki sesini duymuyorsunuz ama benim benim aa adam El Primo burada. Arrrr. Gidiyorum, o golü atacağım. Beni kimse durduramaz. Ağla ağla. Ağla. O Osimhen Ömer Pro. Benden iyi oynuyor. Şaka şaka. Bak gelin ortaya. Primo. Aha hayır yürüsene. Ben aldım, bana ne, ben aldım. Son dokunuşu yapacağım. İşte budur. Paris Barcelona Paris Saint-Germain dönüşü gibi oldu. Aha rütbem yok. Rütbemi alacağım. Yeah. Benim kaç şeyim vardı şimdi? seksen. seksen şeyim kalmış. Bu taktik işe yarıyor bence. Ya nasıl tek ben katılabilirim ya? Bu sefer de yine iki kişi. Bir kişi istiyoruz. Bir kişi de Lazali geldi. Ne alakaysa bilmiyorum. Evet. Tomar yedi yüz elli üç, artık şu ismi duymaktan bıktım be. Ulan bir tanesi oynamıyor diye seviniyordum da. Bu taktik hiçbir zaman gol olmaz, size söyleyeyim bak. Şu an olmayacak mesela gol. Baksana. Bak biliyorum abi ya. Yani çünkü her zaman böyle gidiyorsun atıyorsun. O da yani o, bazı kişilerde oluyor ama bende hiç olmuyor. Yalan yok. Ama şu an attık mesela. Atamadık. Ben geliyorum bekleyin. Ulan gelemiyorum beklemeyin. Geldim bekleyin. Ge- gelemedim bekleyin. Aa, aa ben atacağım. Ulan ne yaptın? Ulan ben yaptım değil mi? Özür dilerim. <laughs> Ne yaptım ben ya? Allah'ım ya. Gittim topu oraya attım. O win mi dedi? Win'in şimdi kim olduğunu göstereceğiz sana. sekiz bit. Seni dokuz bit yapacağım. Yap. Ha. Aha ben aldım. Evet. Aha. Rey Mysterio. Bak bara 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 bara. Ulan bir kişi de öldüreyim be. Benim onlardan farkım ne be? Elias'a mı? Elias'a kaleci değil miydi? Hayır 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 hayır. Ne oluyor? Ben uçuyorum. He onlar uçuyormuş. Gidiyorum gole gidiyorum. Vallahi gole gidiyorum. sekiz bite gününü göstereceğim. Hadi sol keş. İşte budur be. sekiz bit ağla. Win demişti bize. Vıdı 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 vıdı. Asıl Win'in şimdi kim olduğunu göstereceğiz. Şöyle. Ah, hayır ya, adam atacak diye önüne atladım. Aha at kat atma. Ah be. Çok ah be diyorum.
Azıcık da Aga Bey diyeyim bari. Hayır. Dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Adamlar defansı Ramos gibi yapıyorlar. Baksana şuna. Ramos'la Pepe ikilisi. Baksana şuna. sekiz bitte sekiz bitte e, Emir Emir o nasıl isim lan? Emir öyle bir defans yapıyor ki. Vara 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 vara. Ya Allah aşkına git şuradan Emir be. He. Evet, evet aldım topu gidiyorum. Gideceğim, o topu atacağım, gol hadi. Hadi ya. sekiz ama yeneriz ya. on saniyede gol atamazlar. Ee, haydi yeneriz. Bak havada havada maç bitiyor. Bak havada bitti. Tam da onun üstüne atlıyordum. Yine kazandık. sekiz bit ağla. Hep bütün hırçınlığım o sekiz bit yüzündendi. Çünkü bize win dedi. Ne dedi bilmiyorum. Arada gereksiz yere sinirleniyorum. Allah'ım yanlışlıkla çıkışa bastım. Neyse belki daha hızlı olur. Evet. Bugün mesela neydi maç yapıyorduk. Arkadaşım beni yere ittirdi. Sonra e, bir tane çocuk geldi topa dokundu. E, gol atacakken. O diğer karşı takım işte. Sonra bize şey dediler. Neydi? Gol dedi diğer e, adama değdi dedi. Yani sonra bir sonra arkadaşım beni ittirdiği için arkadaşıma şey yaptım. O zaman hayır hayır işte arkadaşım da beni yani arkadaşıma da Mustafa Mustafa da beni ittirdi diye iki saattir adamı iteliye itile iteliye itile şeye götürdüm. Neydi? <laughs> Onların yarı sahasına götürdüm. Aa! Ya. Ha dur öldüreyim bari. Aa, baça baç. Bekle baça baç. Seni gidi Mortis. Ne oldu Mortis? Mortis. Hayır. Taktiği kestiniz mi bu arada? Çok güzel taktikti. Bunu tene- deneyin bence. Ama yanlışlıkla yaptım. Çaktırmayın. Normalde ultiyle vuracaktım da. <laughs> Bakın size beleş. Ay. Gel buraya bakayım sen hayırdır. Oo. Bak benim taktiklerden öğreniyorsun. altmış canın kalmış Mourinho. Hayır. Ya Mortis. Benim ulti de gitti değil mi? <laughs> Ulti de gitmiş. Ulti boşa. Ya şu Mortis yüzünden şu hayat bu, bu maçı yenildik ya. Şu Mortis çok iyi oynuyor. Diğerleri boktan oynuyor da şu şunlar iyi oynuyor. Aynen ultiyle atarsın aynen. Bu maçı çeviremeyiz be. Arkadaşlar eğer bu maçı çevirirsek on beş like istiyorum. Aa! Evet evet aldık. on beş like uğruna gidiyorum. Gitmiyorum. Ya beyler şu Mortis'i alın ya. Mortis çok sıkıntı. Al kanka attım.
Tamam, adamı belki ben suç beni onu öldürmenin suçu azıcık ben olabilirim. Çünkü adam onlara vurur. Hakka! Barça baç gel buraya. Barça barç. Aha aha gole gidiyorum. Gidemiyorum, canım çok az. Balıkesir bandırma, boş ver gitsin. Ay ya Allah'ım, sen onu nasıl tutarsın? Hadi atarım atarım. İşte budur be. Ömer Öztürk. Ömer Baba Piro. Hadi on beş like uğruna. on beş like. Hayır, on beş like olmadı. Haydi on beş like için belki atma, atmayabilirsiniz. Şu an ben boşuna savaşıyorum ama boş verin. Belki atarım. Ama son dakika golü çok güzeldi. Aha aldım. Alamadım. Ulti, ulti. Hayır, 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 hayır. Ah be. Keşke ultimi kullansaydım. Çok üzüldüm. Lan bu neden donuyor? Oğlum ne oldu buna? Ne olduğunu çözebilen var mı? Tablet kafayı yedi. Lan harbiden tablet kafayı. He. <laughs> Tamam. Korktum bir an. Lan Mortis bitirdim bizi. O zaman ben hmm, burada Carl'ı seçsem ne olur? Bir denemek istiyorum. Çok komik. Hamza Yusuf'u ta... Aa. Takım doluymuş. Nasıl sadece dört kişi ça- üç kişi mi çağrılabiliyor ya? Ben dört kişi zannediyordum. He doğru, üç kişi. Ama ya beşli savaş topu oynuyorlarsa? Ulan ne oluyor? Ulan dede büyük babamın evinde daha güzel internet çekiyor. Tablet kendine gel, tablet. Tablet tablet. Şu an ne olduğunu çözebilen var mı? Ulan biz gol atmışız, ne ara attık? Kardeş senin yüzünden senin yüzünden tablet error verdi ama gol attığın için teşekkür ederim. Kardeş ben gidiyorum. Vırı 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 vırı. Oo. Haya, oğlum adamın kafası yukarıda kaldı. Neden böyle oluyor? Benim internetim kötü değil ki. Tabii. Hep de böyle oluyor. Sanki önemli anları gösteriyorsun. Ben şey istiyorum. Mortis istiyorum. O spatula'yı almak istiyorum. Çünkü spatula'yı alamıyorum. Ne alaka bilmiyorum. Bize de oh, çok konuşuyorum. Nefesim bitti. Ya haydi be. doksan, doksan ikide kalıyor. doksan ikide kalana kadar video bitiyor.
Dırırıt. Adam ne diyor? Ben dırırıt diyorum orada. seksen beşte kalma bak. seksen beşte kalıyorsun sonra şey oluyor. Bu Edgar Edgar biraz zorlar bizi ya. Aha Ali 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 mi lan onun adı? Ha at Atli'ymiş. Ben bir an Atli. Çok atlı bir adam lan. Lan ben hara! Sinirim bozuldu. Evet beyler gol atın. Atmayın, gol atmayın. Çünkü benim o zaman tablet error veriyor. Aha aha. Aa, Allah'ım bu internette gol atarsam. Oğlum böyle bile adam yani adam öldürebiliyorsa ben internetsiz ortamda A B'de biri izliyor. İnternetsiz ortamda bile şey yaparım. Sen hayırdır dünyanın en iyi kalecisine gol atabilir misin? Atarsın tabii. Çünkü bir kişi kaldım burada. Ha! Gol bana yazar bu arada. Ben adama pas attım. <laughs> Ya şu internet bir bitmedi be. İnternet yüzünden sen bize gol attın değil mi? Çaktırmayın, ben şu an burada yokum. Şurada bir tane vurdum da. İnşallah fark etmedim. Hayır oraya gitme. Aynen aynen oradayım ben. Allah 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 Allah. Oğlum biz gol yiyeceğiz orada galiba. Biz gol yedik galiba. Orada et... Oha gole gidiyoruz. Haydi beyler. Beyler şu an atamazsınız. İnternetim çok kötü. Atamamışlar zaten. Ben de attılar diye seviniyordum be. Sen hayırdır, sen tekrar gol atamazsın. Bize haberin olsun. Adam atıyordu da. İki kişilerdiniz. Hile. Ben de iki kişi olsaydım sizi yenerdim. Bir de benim Edgar'ım yok. Var mı? Çok var. Allah'ım. Şu yürüyüşüme bak be. Dedem bile daha güzel yürüyor. Lan no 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 diyeceğine internete bak. Hayır. Ulan çok pis şeyler yaşıyorum. Arkadaşlar şu an benim gözümden görüyor musunuz bilmiyorum ama çok kötü şeyler yaşıyorum. Ben bunun içine girsem benim canım gidiyor mu? Gitmiyormuş. Sizi kurtardım. Berabere kalıyoruz. Lan ne oluyor? Başardım, beş kaldı, bir şey olmaz. Aa, hadi gol. Bu maç sonra bitiyor zaten. Haydi. Adam işte budur be. Son iki saniyede attık. İşte budur. Aha yine kaldı böyle. <laughs> Heh. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun ve